Ben Müslümanım demek yeterli mi? İnsanın sadece diliyle Müslüman olduğunu söylemesi tek başına yeterli değildir. Çünkü iman etmek dil ile tasdik etmenin yanında Allah'ın emrettiği din ahlakını fiili olarak yaşamak ve yaşatmakla mümkün olur. Allah Kur'an'da iman eden insanları şu özellikleriyle tarif etmiştir. Din ahlakının yaşanması için çaba gösteren, gerektiğinde de dini menfaati için kendi çıkarlarından özveride bulunan, nefsini bencil tutkularını yenen, başkalarının hatalarını bağışlayabilen, öfkesini tutup itidalde davranabilen, ihtiyaç içinde olsa bile başkaları için fedakarlıkta bulunabilen, malını Allah yolunda harcayan, sabreden, din ahlakının yayılması için gece gündüz İslam'ı tebliğ eden, Allah'ı çok anan, ibadetlerini titizlikle yerine getiren, herhangi bir haksızlık karşılaştığında itidalini kaybetmeyen, adaletli ve bunun gibi daha pek çok konuda çaba harcayan kimseler. Dikkat edilirse sayılan bu fiillerin hiçbirisi sadece sözle yerine getirebilecek konular değildir. Yani insanın fiili bir çaba içinde olmadan ben çaba harcıyorum demesinin bir anlamı olmaz. Ya da malını harcamadan ben malımı ihtiyaç olduğunda veririm demesi yeterli olmaz. Bu nedenle ben Müslümanım demek belki iman etmenin ilk aşamasıdır. Ancak gerçek iman ancak Allah'ın hükümlerini tümüyle yaşamakla mümkün olur. Kur'an'da bu konu şöyle açıklanmıştır. Allah'a çağıran, salih amelde bulunan ve gerçekten de ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kimdir? Ya sen?